Konulur.
Come on, it's been one hour.
I was getting ready. I'm not slow. I came in.
Get in, get in.
Bir şey söyleyeyim, kıza araba çarpacak sandım, bak sese baksanıza.
I was getting ready. I'm not slow. I came in 10 minutes.
Get in, get in.
You came earlier. We haven't seen each other like a year, like 2 years, or like no.
It's been a year?
No, I think it's more.
More? No, I don't think so.
A little bit.
She knows Turkish guys, by the way. Victoria'cığım, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben çok iyiyim.
<laughs>
Seni gördüm daha iyi oldum. You know what does it mean? Seni gördüm daha iyi oldum.
Yeah, evet, biliyorum ki.
Arkadaşlar çok tatlı Türkçe konuşuyor gerçekten.
Tamam.
Çok hızlı konuşunca anlayamıyor. O yüzden arkadaşlar size önemli bir şey söylemek istediğinde hızlı konuşacağım.
Tamam.
Nereye gidelim?
<laughs> Ne istiyorsun? <laughs>
Nereye gidelim? Önce hangisi?
Ocean.
Ocean?
<laughs> Ocean.
Bored in a house, in a house, bored.
In a house bored.
<laughs>
I'm bored in a house. I'm in a house bored. I'm bored. <laughs>
When we start this song, we can't stop ourselves. Come on.
I'm bored in a house and I'm in a house bored.
Bored.
I'm bored in a house and I'm motherfucking bored.
<laughs>
I can't find remote out of my life, out my hand.
Kızın elindeki kalemlikten ben de.
Out my head.
Just gonna walk now.
<laughs> Stop, give me your money.
Arkadaşlar Türkçesi harika ya, inanamazsınız.
Oh.
Harika bir Türkçesi var. Nedeni ise 8 ay Türkiye'de yaşamış.
Evet ama dil okul gittim, Tömer Üniversitesi for iki ay ama I didn't do nothing over there. I was just hanging out. And it was so much fun.
So also arkadaşlar Türk filminde oynamış.
Pratik istiyorum. Ya, oh evet, doğru.
Türk filminde oynamış.
Hangi filmde oynamış lan?
Ne olarak oynadın?
Gül Cemal, Gül Cemal. It was like 2014, 2014 yıl sinemada.
2014'te.
2014'te oynamış arkadaşlar. Burada neler yapıyorsun? Türkçe ama Türkçe.
Maneken iş yapıyorum, aktris de iş yapıyorum.
Bir şey söyleyeyim, LA'deki herkes aktris mi mesela?
Okul gidiyorum. Hepsi yapıyorum. 20.014, right?
20.014, hayır.
20 bin, 2014.
2014. 2014. How is my Russian? Как дела?
Как дела?
Как дела, блядь?
Kakzilla.
But
<laughs> Banana almış bir tane, muz almış öğle yemeğinde yemek için. Ama ben sana sürpriz yaptım. Bugün sana parti vereceğim.
Party var. Yeah.
You like fish?
Yeah.
It's amazing. Çupra.
Seviyorum, çok seviyorum.
Çupra. Şu kadar çupra.
Çupra.
Do you know çupra?
Evet, biliyorum.
Biliyor musun? Doğru söyle.
Evet, fish.
Fish ama çupra.
Evet, bir şey söyleyeceğim ya. Niye LA'dekilerin hepsi böyle? Yok mu lan bir tane garsonum ben, yok ne bileyim ama mühendislik yapıyorum falan. Herkes aktrist, yok ne bileyim pornstar bir şeyler.
I know there's a certain fish named Chupra.
Kız bana mı benziyor?
She was like, "Hey,
Kanka yemin ediyorum benzetilmediğim tek kız bu kalmıştı. Yani tek kişi bu kalmıştı. Ona da benzedim.
hey, çok memnun oldum. Benim adım Çupra, senin adın ne? Benim adım Victoria.
Bored in a house, in a house, bored.
Well, bored, I'm bored in a house, I'm in a house bored.
Bored in a house. <laughs> Or 7-Eleven.
How tall are you? I'm 7'11".
Arkadaşlar, bazı esprileri tamam. Gülmüyor olabiliriz ama Türkçe bazı esprileri yapıyor.
I'm pretty much sure they singing I'm bored in a house, I'm bored, I'm bored in a house, in a house.
Bored in a house, in a house, bored. I'm in a house, in a house.
Kırmızı şarap çok seviyorum.
<laughs>
Yes, I know.
Herkes gülüyor oğlum memlekette.
Beyaz şarap seviyorum.
Bizim herkes burada terso, gergin. Millet herkes orada eğleniyor herhalde, anlamadım.
Kırmızı şarap seviyorum. Farklı şarap seviyorum.
Ben daha mı güzelim? Yürüyen gezegen.
So for safety reason, I don't use my hands and I use my legs. Easy. Ne istiyorsun?
So you <laughs>
Here, Turkish.
in Turkish?
Wait, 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 wait.
Amına koyayım çekti kız bir tane.
No? Am I right?
No, it's correct but I don't know.
<laughs> I shouldn't say so. Is it?
Arkadaşlar, bunu ben öğretmedim. Bak, gerçekten ben öğretmedim.
<laughs> I don't know.
Harbi herkesin bir derdi var burada.
People told me it's like how are
Bu arada yayından önce söylediğim Adana'm vardı. Ben böyle yemekleri iki öğün yiyorum. Yani söylediğim bir şeyi iki parça yiyorum. Şimdi yine acıktım, onu yiyeceğim. Kusura bakmazsınız diye düşünüyorum. Kusura bakıyorsanız da yani beni affedin. Çünkü açım amına koyayım. Açken de yayın olmuyor.
Kızda harbiden Rizeli tipi var ya.
Hı hı. Var bu arada.
you?
Sırıtmaz yani
<laughs>
Evet, ben Rizeliyim desem mesela harbi sırıtmaz.
koy Rize'ye.
Peştemali giydir bu kız harbi sırıtmaz yani.
No?
Yalan söylüyor. Arkadaşlar, benden çok küfür biliyor. Bak, yemin ediyorum benden çok küfür biliyor. Sen hiç Adana Demirspor'un maçlarına gittin mi?
Spora?
<laughs> Adana Demirspor'un maçlarına gittin mi?
Wait, tamam.
Adana Demirspor'un maçlarına gittin mi?
Gittim. Evet, gittim. Yeah. Kickboxing.
Kickbox, no.
Yeah. What?
Adana Demirspor, it's the one of the best team
Spor.
<laughs>
in the world. It's Turkish team.
Gerçekten arkadaşımın abisi olduğunu anladım. O da Adanalıydı, evet. Arkadaşımın abisi.
Ah, Adana.
Adana Demirspor.
Ah, I know, biliyorum.
You know Adana?
Yes, Adana kebap. <laughs>
You check the map?
Adana yiyorum lan.
Because I don't know where we park. So, Victoria. 3 saattir bu tarafa doğru yürüyoruz.
That's one.
Meğersem geçmişiz marketi.
<laughs> But we going. Gidiyorum.
You know, <laughs> it's better.
<laughs> Gidiyorum ama bu tarafta, şu tarafta. Önemli değil.
Okay, never mind.
<laughs> If they're gonna grab my banana and gonna steal it, I'm gonna find them and like I'm gonna kick their butt.
Ne yapacaksın?
Problem.
Türkçe söyle. Onlara ne yapacaksın?
Tamam.
Muzunu çalarlarsa.
Tamam. Araba. <laughs> Oh my god.
Türkçe bir sinirlensene. Bak, Türkçe bir sinirlen. Şimdi karşında birisi var. İngilizce bilmiyor, Rusça bilmiyor, sadece Türkçe biliyor.
Şimdi car.
Sen çok sinirlendin ona. Muzunu çaldı, düşün artık.
<laughs> Araba.
Bored in a house, in a house, bored.
I was bored. I'm bored in a house and I'm in a house bored.
Bored in a house, in a house, bored.
Bu arada Oğuz abi. Yanlış söylüyorum şarkıyı.
Araba çalmak var. Bir de gitar çalmak var. Ne fark var arasında araba çalmakla gitar çalmanın?
What is it, guitar show?
Gitarı alıp kaçıyorsa gitar çalmış oluyor. Gitar çalmak, playing guitar, it's gitar çalmak.
Yeah, I know. Mm-hmm.
Stealing car, it's also araba çalmak. You know?
Mm.
They have same writing, but different meaning.
O benim öğretmen bugün. So, hadi bakalım.
I'm her teacher, I'm her Turkish teacher, she's my Russian teacher. I need to pee.
Can I help you?
<laughs> Arkadaşlar hiçbir yerde tuvalete almıyorlar gerçekten. Dışarıdaysanız yapamıyorsunuz.
Like, so do you want me to make a sound like?
No, come on, don't do that. <laughs> Kafsin kaf. Kafsin kaf bayrağı burada. Victoria burada. <laughs>
<laughs>
Ereğli Karşıyaka bayrağı mı?
İyidir abi, nasılsın? Şeyi bekledim ya, Victoria'yı. Aynen.
Hey.
<laughs> Ben biliyor Türkçe.
Merhaba, iyiyim. İyiyim, iyiyim.
<laughs> Gel.
İyiyim, sen nasılsın? Wait, wait. <laughs>
Evet, iyi geldi.
Ya çok seviyorum. Çok güzel buraya. Çok güzel. Ay bak, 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 bak.
Do you know this flag?
Evet.
Do you know?
Evet.
Kolpadasın.
<laughs> No, you don't know.
Bilmediğine emin.
Turkish.
Yeah, Turkish. There's Turkish flag, but it's actually the team in Turkey. In İzmir.
Okay, Adana. Oh, İzmir.
İzmir team. Adana.
Adana.
<laughs> No, it's Adana.
Now I know, I know.
Kafsin Kaf.
Cups and cups.
Kafsin Kaf.
Cups.
Vay, Giças'tan gelenler. Hoş geldiniz Kaan'ım, çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz Kaan'dan gelen arkadaşlar. Şu an video izliyoruz, makara yapıyoruz. O da buradaysa hoş geldi dostum. Nasılsın, iyi misin? Keyifler yerinde mi? O hoş geldin yavrusu. Hoş geldin. Nasıl gidiyor paşa? Ne yapalım be paşa? Ne yapalım be paşa? Ön elemelerde takılıyoruz. Ha? Biliyorsunuz kendisi şu an Noobstar'ın ön elemelerinde jüri. Kanka bizim de iyi ya, Allah'a şükür. Yayın mayın açıyoruz, makara kukara. Aynı kanka, standart bizde. Aynen, takılmaca elemece diyorsun. Kanka sarma diyorsun, 4 dakika kaldı lan. Ondan sonra kafamıza göre neydi lan? Arda Güler miydi? Anıl Güler. Bir de Anıl Güler bakacağız. Ben ilk defa izliyorum. İlk kanalda ilk defa izliyorum. Ondan sonra makarasyon bir Ali Biçim'in son videosu varmış. Zaten dedim ki yayın 5 saat olmuş olur o araya. Ama Rus, bu bizden, bu melez Rus Türk'ü bu.
Öyle mi diyorsun kanka? Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Giças'tan gelenler.
Normal.
Public Car TV izledim oğlum ben.
8 ay kaldı zaten.
Beraber yayın yapacağım diyorum.
Evet, 8 ay Türkiye.
Amerika'ya ne zaman geldin? Neden geldin?
2017.
2017'de geldin. Güzel.
Evet, 3 yıl. Ne için?
Why did you come here? What's your purpose?
American Dream.
American
American Dream.
I have American Dream.
Dream ha?
Did you reach the American Dream?
Yes, I'm on the way. Like
You're on the way.
Gikas mı? Ya ben hep Gikas diyordum amına koyayım içimden. Niyeyse öyle istedim. Tamam Gikas diyeyim, özür dilerim. Pardon Kaan'ım. Yanlış telaffuzumdan dolayı. Sorry for my bad English amına koyayım. Oğuz'un son videosundakini ilk izledik kanka. Selamun aleyküm, aleykümselam. Fark etmez ya yolu. Aynen öyle. You live only once kardeşim. Eyvallah. Oğlum. Adam da bir şey demiyor. Ama Gikas diyeceğim bundan sonra. Söz. Öğrenmemek ayıp. Bilmemek değil.
American
Çikas dayı. Evet, Çikas çok iyi. Çikas.
movie yaptım. My American Family is the name of the movie. Film Esmin American Family. So on Amazon'da.
American Family. Gir abi. Amazon'daymış. Hayır bu değil. Bu. Nerede lan Victoria? Orada nerede lan? Ben görmedim. Kızın adı Victoria değil miydi? Üstte. Hayır kanka. Kız bu değil oğlum, bak şu değil kanka. Bu karakterinin adı. Dördüncü. Ha burada. Okey okey. Okey okey. Tamam kanka, fotosu yokmuş, özür dilerim. Tamam pardon, gördüm.
Lütfen bak
Birisi mikrofonu üflüyor.
Amazon'da American Family.
Tamam gördüm ya. Vallahi gördüm, billahi gördüm.
Benim adım Jessica over there. So
Evet.
Let me translate. Arkadaşlar, My American Family adlı filmde oynamış. Amazon'da varmış. Adı da orada Jessica'ymış. Lütfen onu izleyin bakın diyor. Burada az günlerimiz geçmedi bizim Sertaç abiyle. Harika bir insandır. Biz de buraya geldik. Arkadaşlar, şimdi size botun içini göstermek istiyorum.
Böyle girer girmez sizi şöyle harika bir köşe karşılıyor. Sertaç abi İzmirli ve Karşıyakalı. O yüzden Karşıyaka bayrağı, Karşıyaka şeyleri falan hep böyle. Şöyle eskilerden kalma birçok çizgi roman var.
Bunların hepsini okudum demişti kıza.
Şurada bir televizyon mevcut. Televizyonun altında da buradan küçük gibi görünüyor ama bayağı geniş bir yer. Ben burada az yatmadım. Onun da bilgisini vereyim. Şurada çok güzel meyveler var. <laughs> Şurada yatak var arkadaşlar. Şuradan sarnuf diyebileceğimiz bir boşluk var şöyle. Kapanıyor. Böyle uyurken şuradan yıldızları seyredebiliyorsunuz.
Evet, Göztepe Karşıyaka tersi o ikisi.
Çıkabiliyorsunuz buradan.
Değil mi?
Şurada da harika bir mutfak ve balıklarımız. Şu mutfak gerçekten daha ne olsun. Okay, ready?
I born ready.
3, 2, 1.
Güzel ha?
It's amazing.
Oraya.
<laughs>
Lan!
Balık var. Balık var.
<laughs> Videoyu bu şekilde kapatıyoruz.
Çurpa. Bu çurpa.
Çurpa değil, çıpra.
Oh, çurpa.
Çıpra da değil gerçi zaten ama çıpra sen. Çıpra diye de bilebilirsin.
Çupra, çupra, çupra. Almost like çorba.
Oh, yeah, almost. Yine harika bir videoyla sizlerleydik.
Salata da güzel, balık da güzel, hepsi de güzel, hava da güzel. I've been a good student, huh?
Çupra.
You were amazing.
I'm still alive, baby.
<laughs> Yeah, thanks God.
<laughs> Görüşürüz. <laughs>
Arkadaşlar, sizleri çok seviyoruz.
Ben de siz çok, çok seviyorum, çok seviyorum.
Sen de seviyor musun?
I hope, how can I say I hope in Turkish?
Umarım.
Umarım görüşürüz. Tamam mı?
Umarız görüşürüz arkadaşlar. Lütfen videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın.
Evet, bunu da izledik artık.